Merhaba çocuklar. Bugün okuduğu metnin konusunu belirler kazanımıyla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Önce sorumuzu okuduk. Şimdi paragrafımızı okuyalım. Güneş sistemindeki dokuz gezegen arasında en çok merak edileni kuşkusuz Mars'tır. Kırmızı rengiyle eski çağlardan bu yana ilgi çeken bu gezegen, yirminci yüzyılda da sulama kanallarına benzeyen yüzey şekilleriyle dikkat çekmiş, bu yüzden de bilim kurgu romanlarında sıkça yer almıştır. Evet, bakalım konusu ne olabilir? Güneş sistemi, B şıkkı Mars gezegeni, C şıkkı bilim kurgu romanları, C, D şıkkı sulama kanalları. Tabii ki de cevabımız Mars gezegeni, Mars'tan bahsettiği için. İkinci sorumuz yine bu parçanın konusunu soruyor bize. Elektronik kitaplar normal kitaplara göre daha avantajlılar çünkü dağıtım masrafı olmadığı için hesaplılar ve kağıda basılmadıkları için de ağaçlar kesilmiyor. İstediğiniz an istediğiniz kitaba erişebilmeniz de mümkün. Üstelik yazı boyutunu küçültüp büyütebilir ve ekran parlaklığını da ayarlayabiliriz. Eğitimdeki gelişmeler, hayır. Elektronik kitaplar, evet. Bilgiye ulaşmanın yolları, hayır. Bilgisayarların hayatımızdaki yeri, hayır. Cevabımız B şıkkı. Yine metnin konusuna bakalım. Çöller dünya üzerindeki en kurak bölgelerdir. Kumlu, kayalıklı ya da çakıllı olabilir. Sadece zalim ve yırtıcı hayvanlar burada barınabilir. Çöl hayvanları çetin koşullarla mücadele edecek pek çok yol üretmişlerdir. Pek çoğu uzun süre susuz yaşayabilmektedir. Evet, bakalım. Ee, çölde yaşam evet olabilir. Susuzluk ve hayvanlar. Hayır, bu değil. Dünyadaki çöller. Şimdi dünya üzerinde işte kaç tane çöl vardır gibi dünyadaki çölleri genel olarak anlatmadığı için bu da değil. Çölün yakıcı sıcaklığı değil. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. Bu şiirin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Derelerde, göllerde, göklerimde sen varsın. Bulut bulut yükselir, yağmur olur, yağarsın. Evet, şimdi göklerimde sen varsın, derelerde, göllerde, bulut bulut yükselip sonra yağmur olup yağan burada tabii ki de su çocuklar.
Yine metnin konusu diyor. Ağrı Dağı'na özellikle Nuh'un gemisi efsanesi sayesinde binlerce dağcı tırmanıyor. Ağrı Dağı yüksek ama aynı zamanda tırmanması kolay bir dağdır. Dedegöl Dağları da sportif kaya tırmanışının merkezi olma yolunda ilerliyor. Aladağlar ise onlarca zirvesiyle adeta bir tırmanma bahçesi. Türkiye'de dağcılığa uygun dağlar. Evet, olabilir çünkü sadece Ağrı Dağı'ndan bahsetmemiş bakın. E, Dedegöl Dağları'ndan bahsetmiş ve uygunluğundan bahsediyor. Tırmanışa, spora, Aladağlar'dan da bahsediyor. Dağların turizme etkisi. Hayır. Dağcılık sporunun zorlukları, bundan bahsetmiyor. Türkiye'deki dağların oluşum biçiminden de bahsetmiyor. Cevabımız A şıkkı. Yine bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Bir fotoğrafçı için kış mevsimi ilgi çekicidir. Kış şartları eşsiz güzellikler sunan doğayı fotoğraflanmaya değer kılar. Etkilendiğimiz çoğu manzara fotoğrafı böyle havalarda çekilmiştir. Evet, kış mevsimi. Doğanın güzellikleri, fotoğrafçılığın zorlukları, kış fotoğrafları. Bakalım, bir fotoğrafçı için kış mevsimi ilgi çekicidir. Kış şartları eşsiz güzellikler sunan doğayı fotoğraflamaya değer kılar. Etkilendiğimiz çoğu manzara fotoğrafı böyle havalarda çekilmiştir. Kış mevsimi değil. Yani sadece kış mevsiminden bahsetmiyor. Fotoğraflardan da bahsettiği için doğanın güzellikleri değil, fotoğrafçılığın zorlukları. Hayır, burada da zorluklardan bahsetmiyor. Kış fotoğrafları. Evet. Yedinci sorumuza bakalım. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Hayatımızın vazgeçilmezi teknoloji her geçen gün hızla ilerliyor. Teknoloji sayesinde kullandığımız eşyaların da özellikleri durmadan yenileniyor. Bu sayede bankalar, devlet kuruluşları daha iyi hizmet veriyor. Hayat kolaylaşıyor. Bu nedenle birçok kuruluş ve bilim insanı araştırma geliştirme çalışmalarını, çalışmaları yürütüyor. Yaşamda karşılaşılan güçlükler, eşyaların kullanım alanları, teknolojinin etkileri, bilimsel çalışmaların zorlukları. Zorluklardan bahsedilmiyor. Bunu da eledik. Eşyaların kullanım alanları, yani teknoloji sayesinde kullandığımız eşyaların da özellikleri durmadan yenileniyor demiş. Bu sayede de bankalar, devlet kuruluşları daha iyi hizmet veriyor. Hayat kolaylaşıyor. Bu nedenle birçok kuruluş ve bilim insanı araştırma, geliştirme çalışmaları yürütüyor.
Ama e, kullanım alanlarını çok kapsamlı bir şekilde bahsetmediği için bunu da eledik ve teknolojinin etkileri dedik. Şiirin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Birkaç kuruş arttırıp kumbaraya atalım. Yalnız bugünü değil, yarını düşünelim. Zengin olma hayali, hayır. Zamanla ilgili söylememiş, alışverişte değil, tutumlu olmak cevabımız. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Ağaçlardan yere dökülen birbirinden değerli birçok şeyle karşılaşırız. Sonbaharla birlikte yapraklar, tohumlar, meyveler bir hazine gibi karşımıza çıkar. Bunların her biri incelemeye değer. Bitkiler yaşadığımız yerin iklimi, coğrafyası ve bitki çeşitliliği gibi birçok konuda bize bilgi sağlar. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Bitki türleri, hayır, bitki türlerinden bahsetmemiş. Bitkilerin önemi, şu bir dursun. İklim değişikliklerinden de bahsetmemiş. Tohumların ekimi de değil. Cevabımız bitkilerin önemi. onuncu sorumuz, bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Alışveriş yaparken alacağımız kıyafeti dener, rengini, tarzını, fiyatını dikkate alırız. Peki yapıldığı madde önemli değil mi? Kimileri özellikle pamuk veya yünden yapılmış olmasına dikkat eder. Son zamanlarda bilim adamları da kıyafet üretiminde petrole bağımlılığını azaltacak maddeler üzerinde çalışıyor. Örneğin mısır ve bambudan yapılmış giysiler çoktan raflarda yerini almış bile. Bilim adamlarının sorumlulukları. Hayır. Bununla ilgili bir şey yok parçamızda. Kıyafetlerin yapıldığı malzemeler, evet. Alışverişte fiyatın öneminden bahsetmiyor genel olarak. Petrolün insan sağlığına zararları, e, tam olarak bundan da bahsetmiyor ama kapsamlı bir şekilde kıyafetlerin üretildiği, yapıldığı malzemelerden bahsediyor. on birinci sorumuz yine bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Yaşlı karı koca köydeki evlerinde bir başlarına mutlu mesut yaşıyorlardı. İki ihtiyar tarlalarını tek başlarına ekip biçiyordu. Yine hasat zamanı gelmişti fakat ikisi de hastaydı. Komşuları bu durumun farkındaydı. Köylüler zor zamanlarda birbirlerine destek olurdu. Kendi işlerini bitirdikten sonra el ele verip onların tarlasındaki ürünü de kaldırdılar. Yaşlı karı kocanın mutluluklarına diyecek yoktu. Yalnız kalmanın verdiği üzüntüyle ilgili bir cümle yok burada. Toprakla uğraşmanın verdiği mutluluk, hayır. Yaşlanmanın getirdiği sorunlar, e, tam olarak bu değil ama dayanışmanın öneminden bahsediyoruz.
Evet, yaşlanmaktan ziyade evet yaşlılar ama hasta oldukları için o an, o dönem ekemiyorlar tarlalarını ve komşuları da yardım ediyor. O yüzden dayanışmanın önemi C şıkkı. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Sunay Akın iki bin beş yılında Göztepe'de İstanbul Oyuncak Müzesi'ni kurmuştur. Oyuncak Müzesi fikri şairin yirmi yıl önceki Almanya seyahatinde ortaya çıkmıştır. Topladığı eski oyuncakları bu müzede sergilemektedir. Burası insanların keyifle gezebileceği bir yer. Müzedeki en eski oyuncak bin sekiz yüz on yedi yılında Fransa'da yapılan bir oyuncak kemandır. Bu metnin konusuna bakalım. İstanbul Oyuncak Müzesi. Evet. Sunay Akın'ın hayatı. Hayır. Hayatından bir kesit var sadece burada. Eğitici oyuncaklar. Hayır. Gezilecek yerler. Hayır. Cevabımız A şıkkı. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle dağ sporlarında kaza sonucu yaralanmalar olabiliyor. Böyle durumlarda en kısa sürede yardım gelmesi için kazazedenin yerinin bilinmesi çok önemli. İşte bunun için bilim insanları insansız akıllı uçak icat etti. Bu uçakları herhangi bir pilotun yönlendirmesi gerekmiyor. Çünkü teknolojik beyinleri var. Bu sayede uçak kendi başına belirli bir alanı tarayarak tespit ettiği kazazedeleri merkeze bildiriyor. Böylece çok kısa sürede onlara ulaşılabiliyor. Metnin konusuna bakalım. Teknolojik, teknolojinin insan ilişkilerine etkisi. Hayır. İnsansız uçakların faydası. Evet, genel olarak bundan bahsediyor. Dağ sporlarının zorlukları, bilim insanlarının araştırmaları. Cevabımız B şıkkı. Evet, videomuz da burada bitiyor çocuklar. Hoşça kalın.